Arkadaşlar, bu kapitalist sistemin, tamam mı, bir işleyişi var. Arz talep. Tamam mı? Arz talep. Şimdi bu arz talep işleyişinin kendine göre kuralları var, prensipleri var. Şimdi bu arz talep işleyişi bütün kapitalizmin her şeyini belirliyor. Her şeyini. Şimdi bu arz taleple işleyişle ilgili kuralları bugün hani biz şimdi mücadele ediyoruz ya, anayasal, yasal temelde yargı bilmem ne, meclis diyoruz ya, hükümet, bunlar hepsi burjuvaziye ait falan. Tamam mı? Bütün bunların hepsi, bak bütün bunların hepsi ordusu, polisi, yargısı, sermayesi ne varsa hepsi bir araya gelsin. Arz talebin işleyişine bir şey değiştiremezler. Yok, mümkün değil. Buradan nereye varmak istiyorum? Ya biz bu arz ve talebin talep kısmını oluşturuyoruz ya. Talebi biz oluşturuyoruz. Biz. Onlar arzı oluşturuyorlar, biz talebi oluşturuyoruz.